La ilahe illallah derken söylediğiniz ilah kelimesinin ne anlama geldiğini hiç araştırdınız mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendileriyle savaştığı kafirler Allah'ın yaratıcı, rızık verici ve kainatın işlerini düzenleyen olduğunu kabul ediyorlardı. Fakat bu onların İslam dinine girmesini sağlamadı. Neden mi? Bir insan sabahtan akşama kadar La ilahe illallah dese, ibadet kapsamına giren amelleri başkasına yaparsa bu insan La ilahe illallah'ı söylememiş hükmündedir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. De ki eğer biliyorsanız söyleyin, yer ve içindekiler kime aittir? Allah'a aittir diyecekler. Öğüt almaz mısınız? De ki yerin, göğün ve büyük arşın Rabbi kimdir? Allah diyecekler. De ki korkup sakınmaz mısınız? De ki her şeyin mülkünü, yönetimini elinde bulunduran kim? O her şeyi koruyup himaye eden, kendisine karşı kimsenin himaye edilmeyeceği kimdir? Şayet biliyorsanız söyleyin, kimdir o? Allah diyecekler. De ki nasıl oluyor da böyle büyükleniyor, şirke aldanıp hakka karşı geliyorsunuz? Hayır, öyle değil. İşin aslı onlara hak olanı getirdik. Şüphesiz ki onlar yalancıdırlar. Kur'an'ın birçok yerinde müşriklere benzer sorular sorulmuş ve bu sorulara Allah diye cevap verecekleri belirtilmiştir. Ancak verdikleri bu cevaplar kabul edilmemiş, onların yalancı olduklarının altı çizilmiştir. Bu soruların cevabını Allah diyen ve bunu da inanarak söyleyen birinin Allah Azze ve Celle'yi bırakıp kendi eliyle yaptığı putlara tapması, Allah'a rağmen kanunlar koyması, Allah Azze ve Celle'nin koyduğu nizamı bırakıp beşeri yasaların ve ideolojilerin peşinden gitmesi hangi gerekçeyle izah edilebilir? Göklerin ve yerin yaratıcısının Allah Azze ve Celle olduğunu defalarca ikrar etmelerine rağmen Allah bir ayette şöyle buyurur. De ki, yoksa sizler yeryüzünü iki günde yaratan Allah'ı inkar ediyor ve ona denkler, ortaklar mı kılıyorsunuz? Bu alemlerin Rabbidir. Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmak demek Allah'ı inkar etmek demektir. Velev ki müşrik diliyle Rabbim Allah diyor olsun. Allah'ın varlık ve birliğine dair ikrarı ise ağzıyla söylenen organlar ve amellerle yalanlanan bir yalandan ibarettir. Peki ilah nedir? İlah mabut demektir. Kendisine ibadet edilen, ibadeti hak eden, ibadet edilmeye layık olan demektir. İlah, kulluk edilen, tevekkül edilen, dua yapılan ve duaya icabet edilen, kanun koyan, saygıda ve korkuda tazim duyulan, kendisine itaat edilip isyan edilmeyen, sevilen, yüceltilen, ibadet edilen gibi anlamları içermektedir. Tevhid anlam itibariyle ilahlık makamını yalnız Allah'a has kılmayı gerektirir. Kişi la ilahe illallah dediğinde Allah'tan başka ilah edinmeyeceğine, yani ilahlık şartlarını Allah'tan başkasında da görmeyerek ona ortak koşmayacağına söz vermektedir. İlahlık sıfatlarından herhangi birini Allah'tan başkasında gören kişi Allah'tan başka ilah kabul ettiği için la ilahe illallah'ı bozulmuş ve İslam'dan çıkmış olur. Kaybetmekten korkacağın tek şey Allah'ın rızası olsun. Kalanlar ise zaten kaybolmaya mahkumdur. Allah'ın selamı hidayete tabi olanların üzerine olsun.